Zaman Ercan.
Of ya.
Arkadaşlar Ercan bu programa katıldığı için teklifini kabul edemiyor. <laughs>
O neydi, onu açsana bir daha.
Yok ortağım. Bu ne?
I know I've tested my luck.
yüz şanslı insan kamera yakalanmış.
Maybe you have too, but I doubt four of these clovers have been tested quite like these people you're about to see. These are our luckiest people alive.
Ananı sikim, o ne?
Mami ölüm yok değil mi?
Yok yok, burada şans var.
This ambulance almost needed another ambulance after making this
Bura Türkiye lan.
yüz on iki Türkiye.
Yapma ya.
Sıfır geçmiş oğlum. Eyvah.
Bu nasıl şans Mami amına koyayım ya.
Sometimes the load is too heavy for the road, and this is the result.
İşte oğlum bir şey olmuyor adama.
<laughs> Lan yer çöktü amına koyayım.
Oğlum kumu döktü kolay yoldan.
Kesin. Aha, o ne düştü lan?
I guess this person should be grateful whatever fell didn't hit them on their head, and all they had to deal with was a camera in the water.
Oha.
Göktaşı mı düştü? Ne düştü?
Oha.
These construction workers didn't dodge a bullet, but they sure
Yeni korku yüklendi.
Bundan çok korkuyordum.
did dodge a sledgehammer.
Ben bunun baltalısından korkuyorum ya.
Ben ayağıma vurmuştum ya.
Nasıl becerdin lan onu?
This wasn't a spare tire, but this fortunate driver was spared an
Vallahi yarılmıştı.
Bu da çok tehlikeli ya.
accident for sure.
Ay.
Now, are you sure
Aha Goat.
Gitti.
you want Tesla to drive for you after seeing this?
Bu görüntülerin bana normal gelmesinin sebebi Bağcılar'da yaşıyor olmam mı acaba? Dostum evet ya. Galiba ondan.
This is
Bu ne lan?
Nasıl tutuyorlar lan?
definitely some rapid flying fishing. Anybody know what this is
Bu
Bu nasıl balık tutmak
called?
nasıl balık tutma oğlum?
oğlum?
Ne yapmışlar lan?
Dalga mı geçiyorsun?
Niye böyle tutuluyor oğlum? Bundaki olayı anlamadım ama.
Oğlum adam seri, adamlar seri tutuyor.
This eighteen-wheeler was lucky it
<laughs> Harbiden
Tamam direkt
only ended up on the edge of the barricade
atıp atıp çekiyorlar.
yemliyorlar, oradan atıp çekiyorlar dedem.
instead of over it.
Ananı sikeyim, bu ne oğlum? Geçmez oradan abim.
Abi iki nokta yedi metre yazıyoruz. Cahil misin
Aa!
Ay.
amına koyayım?
Ay.
Not only was this eighteen-wheeler lucky that it
Çapraz
Geri gidiyor, geri
didn't
geçse girer.
gidiyor. Git kıçından gezmeyin işte ya.
break hitting the overpass, the driver behind it was also lucky that he didn't rear end the stopped truck.
Sakin ol, kıçında değildi.
Sakin ol kadın şoför.
Ah be Yağmur. beş saniye erken söylesen şunu.
The plan is to slowly lower the excavator, and that
Bu nasıl bir şey lan? He.
Abi bu sistem
failed, causing way more destruction than
Ne oluyor lan?
Gidiyor.
anybody ever intended.
Ne oldu lan?
oha.
This person was thinking about catching the bus, but wisely decided he was
Nasıl olabiliyor?
Lego mu ya bu? Bu nasıl söküldü araba ya?
Harbiden.
Eyvah arkadan tren mi, tren mi geliyor?
Tren geliyor.
Delip geçecek.
Harika. Of.
This truck driver didn't seem too worried about this oncoming train, and the result was, well, to be expected.
Baya şanslı anlarmış ama Mami.
Baya baya.
Harbiden Mami bayağı bayağı şanslı anlam.
Niye abi
Böyle
Ölmüyorlar abi işte.
kimse ölmüyor işte. Halimize
insan ister
Aynen.
şükredelim.
yani böyle şans.
Teyip geçiyor.
These workers were lucky that this broken crane didn't have
Bak kimseye bir şey olmadı.
Bak.
anybody inside it as it collapsed.
Kardeşim iş güvenliği kasket taksana ya, başına düşse bunlar.
This skier definitely pulled off a really cool trick, but almost got caught up by this water pipe.
Vay anasının nikahıymış be.
Ne yapıyorsun?
Ne gerek var?
The driver behind this bus was super impatient, risking it all just to get a little bit ahead.
Otobüs bilerek pişlik yapmış bak.
Bak bak harbiden.
Aha.
Looks like
Bak kasket.
Abim ne güzel ördün duvarı be.
these bricks weren't properly set, collapsing on top of one worker.
Neci burada duvar sik.
Vallahi on numara duvar ördün ha. Mert'in story mi? Bakayım ne paylaşmış.
I don't want to know what was underneath the water, but all I do know is that they were incredibly lucky that it didn't decide to come closer.
Ablasıyla falandı ya Mert.
Bekarlığa vedaya mı gitmiş lan Mert?
yirmi lira takıyor dansöze. İyi suratına tükürmedi.
<laughs>
Bir şey değil ya arkadaşlar. Dansözlü mansözlü.
<laughs>
<laughs>
Ne izliyorsun lan?
<laughs> Insta'ya gelin abi.
Ne bileyim oradan önüme geldi ya. Dansözlü içmeye gitmiş. Kıza para takmış. Ailesiyle gitmiş.
Nasıl uzatıyor gördün mü parayı amına koyayım sanki dolmuşa biniyor ya.
Sorma şuradan bir kişi uzatır mısın diye.
<laughs>
It seemed like just a small piece of debris, but that still would have hurt if it had landed on top of his head.
Bayağı öldürürmüş ama bu kafa bir yerine gelsin.
Lan reflekslere bak amına koyayım.
Vay amına koyayım. <laughs>
Kanlı katman LoL'de Ercan dedemin refleksler değil mi bu? <laughs>
Aa.
Asya sunucusu ya ondan herhalde.
Freshjax yüz bit göndermiş. W W demiş. Sesi çıkmayınca da göt olmuş durmuş orada. Ya kardeşim. Ya sakat işler bunlar ya.
This situation seemed precarious from the start, and this disastrous result wasn't too far out of the expectation. Well, almost ended up having a flat zero over his head when it came to this car taking an erratic turn.
Abi niye oraya LoL pingi atıyorlar ya?
Bu nasıl bir araba sürmek ha? Bunlar sarhoş mu ya bunlar? Yapma işte onu, yapma işte. Belli ama yapma!
Ay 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 ay.
Bir şey yok, bir şey yok.
Bak bu
This motorbike driver
Şanslı.
şanslıymış harbiden.
almost ended up a pancake after crashing behind this truck.
Ama yani bu motorcunun hatası değil mi abi?
Motorcunun hatası.
Adam da gidiyor durmadan ama.
Adam gitti harbiden.
Elif'le Sedat Kırmızı Oda'da seni konuştu. Oğlum demek ki bu bölüm o zaman mı çekilmiş yani ya?
Bugünkü bölüm mü?
Evet ya, bugünkü bölümde ben Elif'e ta iki ay önce şey yapmıştım.
Oha.
Saçları düzelt. Şöyle yap falan yapmıştım ya.
Oha.
Daha onu bugün Kırmızı Oda'da konuşmuşlar.
zamanlardı.
Elif yeni gelmişti o zaman.
Bunlar o zaman Stok çekiyor abi bunlar o zaman.
Bunlar o zaman iki yıllık çektiler bile çoktan.
Nasıl anladın ya?
Ne bileyim, çıkarım yaptım öyle. Yanlış mı?
Yok, çok yerinde yerli yerinde bir çıkarım yaptın harbiden. Sağ ol. Çağrı'cığım, MIDI klavye çalarken hangi uygulamayı kullanıyorsun? Çağrı'nın çakma on T L göndermiş. Ee, ben MIDI klavye kullanırken hangi uygulamayı kullanıyorum? iki üç tane uygulama var da. En yani ana kullandığım Logic.
Kork.
Logic kullanıyorum.
Now, I don't know what the plan was, but it looks like it <laughs> definitely didn't go the way it was supposed to.
Bu sarmadı ya bu video.
Götü açıldı adamın, ban yeme sonra.
I wonder how many tries this took to get this actual footage.
Bu nasıl bir uçmak abi ya?
It looks like the game Limbo has taken on an extreme new form. This motorbike driver thought
Ay.
Yok, sarmadı bu. Bu video sarmadı. Başka böyle bir tehlike de yok, bir şey de yok.
Tehlike de yok ki bundaki tehlikeler de çok kötü.
Ölüme yakın anlar yok mu ya Mami?
Olimpik Mahmus izleriz daha iyi yani efendim.
Çağrı. Ben sana video atmıştım Zeytin.
Allah.
O da sarmadı ya.
Zeytin mi?
Baktım ona, zeytin sevmiyorum.
Ha.
Çağrı'ma hoş geldin.
Bu ne?
Ya bu da olimpik olimpik anları, olimpiyat fail anlar falan gibi.
Ne oluyor lan?
Mesela eyvahlar olsun.
Ay Allah gitti popo.
Oğlum bunların o bacağındaki şey kesiyor mu lan?
Kesiyor
Hangi bacağındaki?
Ayağındaki.
Tabii kesin.
Ayağındaki yani.
Keskin altları keskin demir.
Kesiyor evet, keser.
Anasının nikahı.
Aa!
Oğlum zıplamamış ki bu.
Zıplamamış ki.
<laughs> Bu adam zıplamamış ki bu kim ya?
Harbiden.
Yok etmiş dümdüz.
Koşmanın bunun tek olayı zıplamak zaten.
Bunu ben yapabiliyorum bu arada.
Ben götüne girmesin.
Çubuksuz ama değil mi?
Aynen.
Oo giriyormuş ha. Aa lan girmiş.
Oha!
Dönmüş lan.
Şansa bak.
Şansı pişi yırtmış.
Aa.
Adam öldü lan.
Hmm.
Bir şey söyleyeyim mi? Oyuna geçelim mi ya bugün?
Hadi.
Oh shit.
Haydi Jackbox.
Ah adamın kaval kemiği kırıldı.
Jackbox mı?
Hadi G T A.
Yoksa G T A mı?
Hadi Ready or Not.
Bence G T A önce G T A hadi.
Kur G T A'yı ya. Enerjimiz varken G T A geç.
Evet,
Vallahi bak ondan sonra enerjim falan kalmıyor abi ya. Çok da geç olmadan hemen geçelim ya.
Kuruyorum G T A.
Oynadığınızı izledim.
Hangilerini
O zaman bir dakika bir şey yani küfür eden TikTok mu çeker nasıl?
Paraşüt.
Bir şeyler koyalım.
Bir dakika küfür varsa ama
Onu halledeceğim. Onu halledeceğim.
Okey.
Abi e, Jackbox'ı oynayacağız tamam dostum. Jackbox'ı oynayacağız ama şimdi oynamayacağız. Şu G T A'daki paraşüt map'inde şu Samet'le bir V S atmak istiyorum.
Haydi G T A haydi haydi.
Mete'yi uyandırsana.
Haydi, haydi,
Mete'yi ara uyandırsana o da gelsin.
Arıyorum.
Tamam hadi alışalım, adam alışalım.
Tamam hadi alışalım.
Öyle yapamıyoruz mu?
Alışalım. A- adam almaca var mı o maplerde?
Ama random atıyor ya.
Nuri nerede?
Var var, takımları şimdiden
Nuri'yi ara. Nuri nerede?
Nuri'nin internet sıkıntılıymış.
İnternetimde sorun var dedi aynen. Sorayım mı?
Mete geliyor mu?
Ya Nuri götünü yiyeyim ayağı yapma ya.
Arıyorum.
<laughs> Abi kamera Windows yazısının üstüne geliyor, değiştirir misin? Nasıl yani ya?
Bekir nerede?
Mete'yi uyandır Mete'yi.
Mete'yi uyandır Mete'yi sen. Mete'yi bir uyandır.
Ha, arıyorum arıyorum.
Bilgisayarı getir mamicim.
Getiriyorum. Haydi on kişi lobiye girsin, lobide alışın. İsimleri görerek.
Tamam kur.
sekiz değil miydi?
Kur.
on on.
sekiz, on, on,
Alp bu aralar biraz yoğun arkadaşlar.
on diyor herhalde Mami.
on on.
Yoğun. on kişilik zaten şey. Kısmetse olur hafta içi yapacağım hafta içi.
Doluysak ben yerimi salabilirim.
Hafta içi bir kısmetse olur running yaparız ya. Arkasına oyunlu oyunlu. Zaten bizden de falan böyle konuşuyorlarsa bir gireriz bakarız, ortalığı birazcık karıştırırız gerekiyorsa. Tamam. Pompiş.
Babacım Zeydi Katman'daysa alıyoruz mu?
Ya Emrecan, donate'ini yirmi kere mi okuyayım? Zeydi Katman neyse. Kanka Zeydi Katman neyse olur kardeşim, bunu yenileyelim. Yanmaz yanmaz elim. Zeydi Katman neyse ee, olabilir. Ama banlatır mı acaba ya bizi canlı yayın şeyiyle? Yok ya diyorlar.
Ak diye açarsa.
Bir de belki programla kanka, bir de programla falan anlaşması farklı olabilir.
Kurdum lobiyi.
Yani katılamıyor olabilir, anladın mı? Hem o date programında hem bizim date programında. Gerçi bizimki makara bir date programı ama yine de olmayabilir yani.
G T A mı alsam?
Bekle.
G T A. Çağrı abi lobi, lobi kuruldu.
Bedava gelmez o mu? Lan götüm, benim onu yayına çıkartmam için benim